Erzurum'da aydınlatma direğine çarpan otomobilin sürücüsü öldü, iki kişi yaralandı. Erzurum'da son dönemde trafik kazalarında artış gözleniyor. Alınan önlemler, yapılan uyarılara rağmen kazalar önlenemiyor. Kentte ölümlü bir kaza meydana geldi. yirmi iki yaşındaki Okan Kocaman'ın kullandığı otomobil İbrahim Polat Caddesi'nde aydınlatma direğine çarptı. Kazada sürücüyle otomobildeki iki kişi yaralandı. İhbar üzerine kaza yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Araçta sıkışan yaralılar itfaiye ekiplerince kurtarıldı. İlk müdahaleleri olay yerinde yapıldı. Daha sonra hastaneye kaldırılan yaralılardan kötü haber geldi. Sürücü Okan Kocaman hastanedeki müdahaleye rağmen kurtarılamadı.